Herkese merhabalar. Bugün sevgili operatör doktor Nurettin Noyan'la beraberiz. Sanki ben de böyle sürekli program sunuyormuşum <laughs> gibi giriş yaptım ya.
Evet,
Aslında Nurettin ailemizin doktoru, benim de doktorum aynı zamanda ve benim birçok arkadaşımın doktoru aynı zamanda. Onun kliniğinde bugün onunla sohbet etmek üzere bütün sistemimizi kurduk. Sizinle çok güzel bilgiler paylaşacağız.
hoş geldin Gülçin ve tüm ekip arkadaşlarımız, herkes hoş geldi.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk. Çok güzel olmuş ofis. Öncelikle şahane bir yerde.
Çok teşekkür ediyorum.
Bağdat Caddesi'nde. Ulaşımı çok kolay, çok güzel bir yerde.
Hanımın zevki o döşedi vallahi, ben hiçbir şeye karışmadım. Ben sadece parayı verdim, o yaptı her şeyi.
Hanımın.
<laughs> Ben hiçbir şeye karışmadım.
Şimdi ben Nurettin'i tabii çok uzun senelerdir tanıyorum ve birlikte de çalışıyoruz. Ama tanımayanlar için bir istersen kendini biraz anlat kısaca.
Tabii, nasıl derler? 1977'de Manisa'da doğdum. İlk orta öğretimi Manisa'da bitirdim. Ondan sonra pilot olma hevesiyle İzmir Maltepe Askeri Lisesi'ne girdim. Okulun son senesinde üniversite sınavlarına girme hakkı tanınınca Gülhane Askeri Tıp Fakültesi'ne girdim 1995'te. 2001 yılında mezun oldum ve Deniz Kuvvetleri'ne nasip oldum. 2,5 yıl savaş gemisinde gemi doktorluğu yaptım.
Oo. Aa, ben bunu hiç bilmiyordum.
Evet. Ya sen haberi yok muydu ondan?
Hayır, hayır.
2,5 yıl ben savaş gemisinde çalıştım. İlk pratisyen hekimliğim orada.
Oo.
Bizim şimdi askeri tıp fakültesini bitirince uzmanlık sınavına giriyorsun uzman olabilmek için. Kazansan bile hemen sınavdan sonra seni ihtisasa başlatmıyorlar. Uzmanlık eğitimine başlatmıyorlar. Önce 2,5 yıl herkes kıta eğitimi dediğimiz o pratisyen hekimliğini tamamlıyor. İşte onu tamamladım. Hatta o da şansımdan İzmir'de bir savaş gemisiydi. Çok büyük, çok büyük bir şanstı benim için.
<laughs> Evet, öyleymiş hakikaten.
Sonra buradaki GATA, İstanbul GATA Haydarpaşa Eğitim Araştırma Hastanesi'ne, şimdi adı değişti. Plastik cerrahi ihtisası yaptım. 2009 yılında plastik cerrahi uzmanı oldum. Önce Mareşal Çakmak Askeri Hastanesi Erzurum'a gittim. 2 yıl orada çalıştım. Sonra geldim İstanbul Kasımpaşa Deniz Hastanesi'ne, 3 yılda orada çalıştım. Ondan sonra özel sektöre geçtim 2014 yılının sonunda.
Biz de tam o zamanlar tanışmıştık zaten, evet.
Aynen öyle. Yaklaşık 9 yılda oldu, 10 yıl.
9 yıl önce. Aynen öyle.
10 yıl önce, seneler çabuk geçiyor.
Evet.
O zamanlar daha gençtim ama şimdi birazcık hepimiz yaşlanıyoruz.
Yok, hala çok iyi gözüküyorsun maşallah. Maşallah gerçekten.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şimdi Nurettin'in çok özel isimleri var piyasada. Memelerin Efendisi mesela bunlardan bir tanesi. Başka var mı böyle sana yakıştırdıkları isim Nurettin?
Genelde o cümleyi söylüyorlar, memelerin efendisi.
Memelerin Efendisi.
Ya aslında o da şöyle oldu Gülçin. Burada senin de birazcık parmağın var. İlk konuşmamızda da böyle bir cümleyi söylemiştin.
Evet, seneler önce de gene sosyal medya için çekimler yapmıştık.
Evet, hatta benim hayatımda ilk böyle sosyal medya çekimim, çok da heyecanlanmıştım.
Evet.
Hala gerçi çok <laughs> heyecanlıyım ama kameraların karşısında konuşmak biraz insanın kendini normal ifade etmesinden daha zor oluyor.
Ama ben yani benim tanıdığım en rahat konuşan cerrah sensin bu arada.
Ciddi mi?
Evet, kesinlikle.
Aa, süper. Şimdi şöyle, Bir uzmanlık için özellikle cerrahi branşlarda eğitim alan asistanlar uzman olduklarında o branşla ilgili hemen hemen tüm ameliyatları yapmaya muktedir oluyorlar. En azından yasal olarak. Ama tabii herkesin bu branşın alt dalları arasında tercih ettiği yerler oluyor. Mesela kimi beyin cerrahı omurga cerrahisiyle daha çok uğraşıyor. Kimi beyin tümörleriyle daha çok uğraşıyor. Kimi periferik sinir tümörleriyle, kol bacaktaki sinirlerle uğraşıyor. Ama hepsi beyin cerrahı. Plastik cerrahlarında çok geniş bir daldayız biz. Yani tabiri caizse saçtan başlıyor, ayak tırnağında bitiyor. Derya deniz.
Hepsini konuşacağız zaten. Hepsini konuşacağız.
Hepsini konuşuruz. Yani o kadar çok ameliyat ve o kadar çok branş var ki bunların içinde estetik cerrahi toplamı %10'u bile değil aslına bakarsanız. %90'ı rekonstrüktif cerrahi. İşte kolu bacağı kopanlar, askerler için söyleyeyim işte benim çalıştığım yıllarda mayına basan kolu bacağı kopanlar, açık yaralar, kapatılamayan kanser yaraları, doğuştan anomaliler, yarık damaklar, yarık dudaklar, yani bir bacağı kopan 20 yaşındaki bir veya trafik kazasında bir uzvunu kaybetmiş bir insan düşünün. Bir de yeni doğmuş 6 aylık yarık dudaklı bir bebek düşünün. Plastik cerrahi bu kadar geniş bir konu. Bunların arasında meme cerrahisi çok ayrı bir daldır plastik cerrahinin içinde. Ben yıllarca meme rekonstrüksiyonuyla uğraştım. Yani Türkçesini söyleyeyim. Meme kanseri nedeniyle memesi alınmış kadınlara yeni baştan meme yapma çalışmalarıdır asıl şeyi. Ama özel sektörde daha çok meme estetiğiyle uğraştığım için işte memelerin efendisi diye böyle bir isim çıktı. Öyle gidiyor.
<laughs> O çok tatlı bir ismi,
Ama gerçekten de yani şöyle söyleyeyim, 100 vakam varsa bir ayda bunların 80 tanesi benim meme cerrahisiyle uğraşıyorum.
Ama ben biliyorum ki öbür ameliyatları da yapıyorsun. Tecrübeyle de sabit zaten. Hani hem arkadaşlarımdan hem kendimden.
Doğru, çünkü hani birini diğerinden ayıramıyorsunuz. Mesela şu anda birazdan konuşuruz. Mommy makeover ameliyatları diye piyasada çokça konuşulan işte annelik ameliyatları, doğum öncesi haline kadınların geri dönmesi ameliyatları ile ilgili konuştuğumuzda bunların arasında bir tanesi karın germe ameliyatı oluyor. Diğeri meme ameliyatı oluyor. Yani meme ameliyatı yapıp bir insanın karnınızı geremem sizin diyemezsiniz, yapıyorsunuz. Ama hani mesela yüz cerrahisi, gövde cerrahisi, vücut şekillendirme, gençleştirme cerrahileri, bunları aslında gruplayabiliyoruz kendi içimizde.
Diz kapağına kadar ameliyat var değil mi? Yani her yerimizi aslında düzelttirebiliyoruz tekrar istersek.
Hatta diz kapağının altında kalf bölgesi dediğimiz bacak bölgesinde bile yaptığımız düzeltme ameliyatları var. Doğrudur.
Ayak bileği inceltebiliyor musunuz?
Ben yapmıyorum. Çok az kişi yaptığını biliyorum. Ayak bileğinin etrafına liposuction'la yağ alma gerçekten çok özel durumlarda yapılan bir durum. Özellikle lenfödem tedavilerinde yapılıyor.
Fil ayaklarda falan.
Çok fil ayak dediğimiz elefantiyazis gibi durumlarda, lenfödemlerde onların ameliyatlarından aslında bir tanesi liposuction, inceltme. Asıl onlarda işte lenfatiko-lenfatik, lenfatiko-venöz anastomozlar, yani lenf damarlarını toplar damarlara bağlayıp o lenfleri boşaltma Çalışmaları var. Çok büyük cerrahiler. Gerçekten bunlar supra mikro cerrahi dediğimiz mikro cerrahinin de ötesinde artık limitlerde olan mikro cerrahi çok özel merkezlerde yapanlar var. Ama mesela ne yapıyoruz? Bacakta çarpık bacaklara protez koyabiliyoruz. Yağ enjeksiyonları yapabiliyoruz veya şöyle söyleyeyim, günümüzde çok şükür aşı politikasının iyi çalışmasıyla başlayan bu polio sekeli dediğimiz hadise vardı. Çocuk felcine bağlı bir bacağın gelişim problemi olanlarda o bacağı diğer bacağa daha simetrik göstermekle ilgili yapılan çalışmalar var tabii ki.
Çocuk felci, evet.
Özellikle diz altında. Dizin üst kısmında neredeyse dokunmadığımız alan yok.
Hmm. Peki bir şey soracağım.
Neredeyse.
Bir özel olarak bir arkadaşımda da aynı hastalık olduğu için soruyorum.
Aha.
Aynı rahatsızlık olduğu için. O ameliyatlardan, bu çocuk felcinden sonraki bir bacağın kısa kalması ameliyatlarında nasıl sonuçlar alabiliyorsunuz? Yani düzgün, daha mı rahat yürüyebiliyorlar?
Hayır.
Ne oluyor?
Bizim yaptığımız şey yürümeyle ilgili. Onu ortopedi uzmanı arkadaşlar.
Tamamen görsel bir şey mi sadece?
Biz tamamen görsellikle ilgili. Çünkü gerçekten disparans dediğimiz eşitsizlik çok ileri boyutlarda olabiliyor. O zaman öyle durumlarda müdahale ediyoruz ve biz bunları mesela erişkin döneme geldiğinde genellikle müdahalelerimizi yapıyoruz.
Aha.
O erişkin döneme kadar ki o çocukların gelişim problemlerini, kemik boyları ile ilgili başka bir şey varsa onları ortopedi uzmanları tedavilerini tamamlıyor. Kemik gelişimi tamamlandıktan sonra artık vücut postürü oturduktan sonra plastik cerrahlar genelde devreye giriyor.
Anladım. Şimdi o zaman nedir? Bütün yani işte yüzümüzde de varsa, işte vücudumuzda, gövdemizde de, bacağımızda da ne varsa bir sürü ameliyat yapıyorsun. Bu ameliyatların bir hazırlık süreçleri var benim bildiğim kadarıyla. Yani her ameliyat için aslında geçerli olan bir anesteziye hazırlık süreci var. Bunu biraz açıklayabilir misin bize?
Tabii. Şimdi günümüzde 3-4 tip anestezi var. Plastik cerrahideki ameliyatların özellikle gövde ve üst kısmında yapılan ameliyatlarda daha çok genel anestezi, uyutularak genel anestezi dediğimiz yöntem tercih ediliyor. Belden aşağıda yapılan ameliyatlarda işte bu sezeryanlarda, bazı fıtık ameliyatlarında belden uyuşturma dediğimiz spinal veya epidural anesteziler de kullanılabiliyor. Ancak plastik cerrahinin özellikle gövde ve üst kısmında, yüz bölgesinde çalıştığınızda bazı ameliyatları lokal anesteziyle yapamıyorsunuz. Hatta çoğu ameliyatı genel anesteziye götürmeye gidiyorsunuz. Çok küçük ameliyatları tabii ki lokal anesteziyle yapabilirsiniz ama şöyle kabaca sınıflayacak olursam lokal anestezi dediğimiz şey ofis şartlarında yapılan işlemlerde yapılacak müdahaleye yapılan alana sadece yapılan anestezi, iğneyle yaptığımız uyuşturucular. Bu diş hekimi arkadaşların yaptığı diş uyuşturmasından başlayın ufak bir benin alınmasındaki etrafına lokal anestezik yapmaktan öte bir şey değil. Bunlarda bile bir hazırlık süreci var. Hastanın kullandığı ilaçlar, bunların arasında kesilmesi gerekenler var mı yok mu? Hastanın tıbbi durumuyla ilgili genel anesteziye yönelik ilaç alerjileri var mı yok mu? Bunları bilmek lazım. Bazı ilaçların belli bir süre önce kesilmesi lazım. Bazı ilaçların ise asla kesilmemesi lazım. Bunlara yönelik sorularımız var. Genelde bunlar anamnez dediğimiz hastanın Hikayesinden öğrendiğimiz şeylere göre yapıyoruz. Genel anesteziye iş geldiğinde yine yapılacak ameliyata göre ve hastanın tıbbi durumuna göre yine bu sorularımızı soruyoruz. Bundan sonra da belli bir testlerimiz var. Bunlar dünya üzerinde genel geçer standart testlerdir. Artık günümüzdeki Türkiye'deki tüm hastanelerde bu standartizasyona göre bu testler yapılıyor. İşte Covid döneminde mesela örnek vereyim. Covid testi almadan bu hastaların hiçbirini ameliyata alamıyorduk.
Ama hala öyle galiba. Tabii.
Hala öyle. Daha önceden refakatçilerin de Covid testini almak zorunda kalıyorduk.
Tabii.
Ama belli başlı kan testlerimiz var. İşte tam kan sayımı dediğimiz kansızlığı, yani halk içindeki tabiriyle kansızlığı var mı ya da bizim tabirimizde anemisi var mı yok mu? Ameliyatta ne kadar kan kaybedeceğimize doğru orantılı olarak hangi ameliyatı yapacaksak ona göre kan değerlerine bakıyoruz. Karaciğer enzimlerine bakıyoruz, böbrek fonksiyonlarına bakıyoruz. Ameliyat esnasında veya sonrasında kullanılacak ilaçların, antibiyotiklerin, anestezi ilaçlarının vücuttan itrah edilmesi, yani vücuttan atılması, elimine edilmesi için bunlar yeteri kadar çalışıyor mu? Bu değerlerin üst sınırlarındaysa veya başka problemleri varsa buna yönelik ekstra önlemler alalım mı, almayalım mı diye. Kanama zamanlarına bakıyoruz. Hastanın kanama pıhtılaşma bozukluğu var mı? Bu da çok önemli çünkü günümüzde belli başlı hastalıklarda özellikle kan sulandırıcılar kullanılıyor. İnsanların işte kalp hastalıkları var, kalp damar hastalıkları var, kireçlenmesi var, pıhtı atma ihtimali var. Aspirinden Plavix'e kadar bir sürü ilaç var. Bunların bazılarının ameliyattan birkaç gün önce veya birkaç hafta önce kesilmesi gerekiyor.
Hı.
Onların yerine başka ilaçların, iğne şeklindeki formattaki ilaçların kullanılması gerekiyor. Bazılarının kullanılmaması gerekiyor. Bunların hepsinin anestezi öncesi değerlendirilmesinin yapılması lazım. Şimdi bu birincisi. Bir de günümüzde her geçen gün ameliyat portföyümüz de genişliyor, değişiyor. Mesela örnek vereyim. Çok basit bir örnekle anlatacağım. Nereden anesteziye bağlayacağız bunu? Biz en çok, ben asistanken en çok karın germe ameliyatını insanlara çoklu doğum yapmış kadınlarda karın derisinin sarkmasından dolayı yapardık. Ama artık değişti. En çok tüp mide ameliyatı nedeniyle masif kilo vermiş insanların karnının derisinin sarkmasından dolayı yapıyoruz ve bu insanların birçoğu daha hamilelik yaşamamış genç bayanlar veya genç erkekler olabiliyor. Şimdi bu tür hastaların ameliyat öncesi hazırlığında da bazı dikkat etmemiz gerekenler var. Bu sadece genel anesteziye yönelik değil, hastanın tıbbi durumuna göre. Mesela bu hastaların kilo verme süreçleri durmadan düzeltme ameliyatlarının, yani post bariyatrik cerrahi dediğimiz bu bariyatrik cerrahisi sonrası cerrahi ameliyatlarını almamak lazım.
Hı hı.
Kilo vermeleri durup stabilize olması lazım. Kilo vermesi durdu, stabilize olduğu kiloda hasta kan değerlerinin iyi olması lazım. Bazılarında ciddi demir eksiklikleri, ferritin eksiklikleri, D vitamini eksiklikleri, B12 vitamini eksiklikleri görülüyor. Hatta aylar öncesinden bunlara yönelik önlemler alıp hastanın kan düzeylerini normal seviyelerdeyken bu ameliyatı almak lazım.
Hı hı.
Velev ki ameliyatta Beklediğinizden fazla kan kaybettiniz veya ameliyat sonrası bir kanama yaşadınız. Hastaya kan nakli yapmanız gerekebilir, yoğun bakıma almanız gerekebilir. Bunlar hepsi ekstra ekstra önlemlerdir. Onun haricinde başka ne var? Belden uyuşturma dediğimiz yöntemler var. Özellikle ortopedi uzmanı arkadaşlar, kadın doğumcu arkadaşların çok kullandığı bir yöntemdir. Spinal veya epidural anestezi. Plastik cerrahinin de bel ve altındaki kısmındaki ameliyatlarında kullanılabilen bir yöntemdir. Ama çoğunlukla benim portföyümde ya lokal anestezi altında yapıyoruz ameliyatları. Mesela üst göz kapağı ameliyatı çok kısa, nispeten basit, tabii ki basit değil ama nispeten basit anestezi anlamında. O ve hastanın ağrı eşiği de yüksekse çok basit bir uyuşturucu bir iğneyle göz kapaklarına yapabiliyoruz. O da çoğunlukla üst göz kapağına yapabiliyoruz. Veya kepçe kulak ameliyatı lokal anestezi altında çok rahatlıkla yapılabiliyor ama bir meme ameliyatını, bir karın germe ameliyatını veya çoklu bölgelere yapacağınız liposuction ameliyatına genel anestezi ihtiyacınız var. Bütün bu önlemler aslında hastalarımızın sağlığı için.
Hı hı.
Bizde şöyle bir kural var. Önce güvenlik, sonra güzellik.
Hı hı.
Güvenlik olmadan güzelliğe adım atamazsınız. O yüzden yapacağınız ameliyatın yöntemine göre, hastanın tıbbi durumuna göre anesteziyi seçiyorsunuz. Anestezi uzmanınızla beraber, çünkü bu bir takım oyunu. Sadece tek başınıza değilsiniz, cerrah değilsiniz. Sizin arkanızda aynı bir film setinde olduğu gibi kameranın önünde 3 kişi varsa kameranın arkasında 23 kişi oluyor belki.
Hı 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 hı.
Bizim arkamızda da bir ekip var. Bütün bu hepsi hastanın güvenliği için.
Peki sigara ile ilgili de bir şey söylüyordun. Hani öncesinde sigara bırakmak, yaraların iyileşmesi gibi.
Kesinlikle. Şimdi özellikle kalp damar cerrahı arkadaşlar çok söylerler yaşlı hastalarına. Sakın sigara içmeyeceksin, bak damarların değişti, damarların tıkanır falan.
Tabii benim babam öyle bıraktı mesela.
Bizim veya işte akciğer kanseri Allah korusun çok daha ağır ölüme kadar götürecek şeyler. Bizim ameliyatlarımızda bizim cildimizin damarlarının kalibrasyonu çok çok ince.
Hı.
Çokuyla azıyla ilgili de değil de özellikle bazı ameliyatlar çok riskli oluyor. Sadece izlerle ilgili değil, mesela bir yüz germe ameliyatı yaptığınızda yüz derisini ve altındaki o zar dediğimiz dokuyu havaya kaldırdığınızda bir ince bir yufka kadar incecik bir yapı. Sigara içen insanlarda bu çok daha incelebiliyor ve içlerindeki damarlardan sigaranın kan damarlarının büzüştürücü etkisinden dolayı kan geçmediği zaman çok güzel bir ameliyatı mahvedebiliyor. Mesela nekroz dediğimiz derinin çürümesine kadar gidebiliyor. Bu karın germede göbek deliğiyle kesi arasındaki derinin çürümesi, yüz germede yüzünde kocaman derin yaraların açılması, ömür boyu o izlerle dolaşılması gibi problemlere kadar gidebiliyor. Bu birincisi. İkincisi akciğer yetmezliği. Karın germe ameliyatı yapıyorsunuz. Zaten insanın karnı tabiri caizse tef gibi geriyorsunuz. Diyafram kası yukarı doğru kalkıyor. Akciğer kompliyansı, yani akciğerin genleşme kapasitesi azalıyor. Bir de bronşların içi dolu olan bir akciğerse, hava alışverişini iyi yapamayan bir akciğerse o zaman hastanın yaraları geç iyileşiyor. İzleri çok kötü oluyor. Çok güzel bir ameliyatı izleri berbat dereceye getirebilecek kadar kötüleştirebiliyor. O yüzden en azından ameliyat sürecinde mesela örnek vereyim 6 hafta öncesinden 6 hafta sonrasına kadar hiç içmemeleri, Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Buna elektronik sigaralar da dahil, puro da dahil, pipo da dahil, nargile de dahil. Çok soruyorlar hani ben hiç mi yok diye.
Tabii hiç mi yok? <laughs> Hiç mi yok?
Yani hiç yok, ne yazık ki hiç yok yani. Mümkünse tabii ki. İnanın bir diş çekimini bile bir sigara içmek berbat hale getirebiliyor. Diş eti yatağının toparlanmasını bile bozabiliyor.
Hmm. Aynen öyle. Ben işte seneler önce öyle bir çektirdim de aylar sürdü onun iyileşmesi. Çünkü sigara içiyoruz yani.
Yani sigara içmeyen her zaman sigara içene göre 1-0 öndedir.
Değil mi?
Her zaman. Ne olursa olsun.
Değil mi? Okey.
Ne yazık ki.